<laughs> Vallahi ya ben o günleri özlüyorum vallahi. Bazen yattığım yerde orada gurbette oldum iş kötü oluyor biliyor musun? Yattığım yerde düşünüyorum. Buraları, gezdiğimiz yerler, o ziraat fidanlığını. O fidanlığı siz bilmezsiniz, ziraat fidanlığını.
Şimdi orayı paramparça ettiler, yutacaklar ya.
Oo, şimdi oralar mı kaldı?
Ya, ne elmalar vardı orada.
Kayısılar, elmalar.
Kayısı, kirazların her teki böyleydi orada.
Kayısı Araştırma Enstitüsü denen yer değil mi? Siz oraya ziraat diyorsunuz.
He, evet.
Ha, biz ziraat şeydi orada.
Hı?
Evet, evet.
Ziraat fidanlığı diyorlardı.
Evet. Ha.
Orası fidanlıktı.
He.
Halkın sözü o.
Müdüriyeti falan vardı o kıraç var tepe.
He.
Şimdi o kıraç bile ev olmuş hanım.
Ev olmuş, evet.
Orada üzüm bağı vardı. Onun eteğinde de işte o fidanın şeyi vardı.
Hacı Yusuf'un üzüm
Hı hı.
He?
bağısıydı. Hacı Yusuf'un üzüm bağısıydı da.
He, bu Mehmet Celep'in de vardı. Orada. He. Bademler vardı böyle bir.
Çocukluğunuz da Orduz'la mı geçti?
Burada. Ben anam ordusunu.
Ha, ananız Orduzlu. Onun için orayı da biliyorsunuz.
Orayı da biliyorum.
Çilesiz de biliyorsunuz.
Çilesi biliyorum. Bargız'ı da biliyorum. Eski Malatya'yı da biliyorum. Anamın ucu geniş. <laughs> Anamın ucu çok geniş. Babamınki o kadar değil de. Anamınki Orduz'dan başlıyor, Bargız'dan Eski Malatya'dan çıkıyor.
Benim annem öyle.
<laughs>
Ordu'dan tut, Barız'dan tut, Tecde'den tut, ne bileyim. Gitmedik yer yok. Akraba. <laughs>
Bargızı diyor. Bargız da çok yeşildi. Çok, çok yeşildi.
E şimdi orayı da şey hallediyorlar.
O pınar duruyor mu orada? Siz gittiniz mi hiç o pınarı gördünüz mü?
Barguzu'ya gidiyorum ama hangi pınar?
Dede Pınarı.
Dede Pınar, dere var ya.
Ortadan bir dere akıyor aşağı doğru.
Bir ara mal.
Aşağıya akan
Ha.
O dereyi böyle sokağın içinde Dede
sokakta.
Ha, sokağın içine girmedim.
Pınarı.
Bilseydim gider arardım, bulurdum ben Pınar'ı.
Ha.
Sorsan Dede Pınar nere diye
Tabii.
O köprüden sola dönüyorsun.
gösterirlerdi. O Ayşegil'in işte bizim anam
Ha, sola.
İleri, ha, ileri gidiyorsun.
Anladım.
kısımlar ya bu Deli Hacıgil.
Bahçelerin içinden geçiyorsun.
Tamam.
Topal Hüseyin de benim
Deli Hacıgil'in yeri bir ara bu dövüştüler, bakmadılar bahçeye.
Çok güzel bir yer.
benim bibimin evi oradaydı. Sürekli.
Geçen sene mi gittik biz? Evvelki sene gittik ki
Benim akrabam
Evet, sene.
bakmışlar.
çoktu.
Ama kimse toplamamış. Böyle böyle kızılcıklar üstünde kalmış. O forum dutları.
İyi çektin bize ha.
Evet, şu evi de çekeyim. Şu ev çok güzel ya, şu konak.
He.
Bir de içini görebilseydim kısmet olup da. <laughs>
O kısmet olmaz. Onun için emin ol.
Ya, şey, iş yaş yani. <laughs>
Ha.
Şunu çekeydin Rafık ablagilin evini.
Evde de.
O da eski antik.
Aa, bunların eski.
Evet. Oraya da geleceğiz bir gün Selma'yla.
He, bunların daha şeyleri tahta merdivenleri.
Bizimki de tahta.
Bizimki de tahta. He. O da tahta şey gibi. He.
Ama
Kız en eski de bu Ali Hoca'nın ha. Şaziye'nin oturduğu yer. Aha o Şaziye'nin oturduğu yeri de çekeydin.
Evet.
Sonradan biraz bakım yapıldı ama.
Fevziye ablanın bahçesi.
en eski ev o.